Merhaba arkadaşlar. Bir sonraki fonksiyonumuz left fonksiyonu. Left fonksiyonu da e, kolay bir fonksiyon. Hemen arkadaşlar yapalım isterseniz. Şimdi bizim name diye bir e, şeyimiz vardı. Diyelim ki buraya Salesforce yazdık. Salesforce yazdık. Ve bize diyelim ki bunun e, bazı karakterleri lazım. Bu soldan olabilir, sağdan olabilir. Bana sol taraftan, diyelim ki sol taraftan işte sales beş karakter lazım ya da üç olabilir, fark etmiyor. Belli karakterleri almam gerekiyor. Yani diyelim ki bana şurası lazım, sales lazım. O zaman left'i kullanmanız gerekiyor. Geliyorsunuz arkadaşlar e, Fields and Relationship'e yeni bir formül ekliyorsunuz. Buna left diyoruz. Ondan sonra sonuç olarak yine bana text verdiği için Salesforce'un bazı karakterlerini almam gerekiyor. Bana e, sonuç olarak text verdiği için text'i seçiyorum. Next diyorum. Sonra fonksiyonlardan left fonksiyonu buluyorum arkadaşlar. Insert yapıyorum. Burada sizin bir text'iniz var. Diyelim ki text'imiz şu arkadaşlar. Salesforce. Salesforce. Örnek diyorum. Siz number of characters dediğiniz, diyelim ki üç tane, dört tane, beş tane fark etmiyor. Eğer ben beş tane karakter istiyorsam şuradan başlıyor ve almaya başlıyor. S, A, L, I, S. beş karakteri alıp size veriyor. Bunu yapıyor left. Şimdi ben buraya Salesforce yazmayacağım. Zaten benim bir field'im var. O field üzerine gidelim. Insert field diyorum ve name'i ekliyorum arkadaşlar, bakın. Name'i ekliyorum. Burada. Name'in, yani name'in içinde ne yazarsak yazalım ilk beş karakterini almış olacak arkadaşlar bu. Hemen next diyelim. Sonra e, next yapıp save and new diyelim. Bakalım gerçekten öyle mi? Left dedik. İçine name'i koyduk. beş karakterini istiyoruz dedik. Ne taraftan? Sol taraftan. Hemen ben geliyorum Select Fields to Display'e. Buradan left'i buluyorum arkadaşlar. Left nerede? Şurada. Evet. Şurada artık bunlara ihtiyacım yok. Bunları atabilirim. Ee, name ve left lazım bana. Şimdi bakın arkadaşlar. Name'e bakın, Salesforce. Left'e bakın, Sales. Yani sol taraftan beş tanesini almış oldu. Siz buraya kendi adınızı yazsanız, Engin Baştürk desek ne yapar arkadaşlar? Sol taraftan e, Engin'i alır. Sadece beş karakteri alır. beş karakteri Engin'e e, tekabül ettiği için sadece Engin'i alıyor arkadaşlar. Left fonksiyonu bu şekilde çalışıyor.